Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteniyle karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor 14. haftada konuk ettiği Karşıyaka'yı 1-0 yenerek çıkışını sürdürdü.
Üçüncülük 1. grupta mücadele eden 52 Orduspor 14. haftada Karşıyaka'yı ağırladı. Yeni Ordu Stadyumunda oynanan mücadelede gülen taraf Nevzat Bilen'in golüyle mor beyazlar oldu. Karşıyaka'yı 1-0 yenen 52 Orduspor puanını 29'a çıkararak ikinci sıraya yükseldi. 52 Orduspor 3. Lig 1. grupta lider Yeni Mersin İdman Yurdu'nun 5 puan gerisinde zirve takibini sürdürüyor. Mor Beyazlılar bu sonuçla oynadığı son 6 maçın 5'ini kazanarak hedefi doğrultusunda ilerledi. 52 Orduspor 15. haftada 1954 Kelkit Belediyespor'a konuk olacak. Mücadele 4 Aralık Pazar günü saat 14'te Kelkit İlçe Stadyumunda oynanacak.
Orduspor 1967'nin deplasman fobisi devam ediyor. Mor Beyazlılar deplasmanda Kuşadası Spor'a 2-1 mağlup oldu.
Üçüncülük 2. grupta mücadele eden Orduspor 1967 14. haftada Kuşadası Spor'a konuk oldu. Deplasmanda Harun Özcan'la 1-0 öne geçen temsilcimiz rakibinin 2 golüne engel olamayınca 2-1 yenildi. Üst üste iki deplasmanda beraberlik alan Mor Beyazlılar Kuşadası deplasmanında da istediği sonucu alamadı. Bu sezon evinde bileği bükülemeyen Orduspor 1967 deplasmandaysa iyi performans sergileyemedi. Mor Beyazlılar deplasmanda oynadığı 7 maçta 1 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Orduspor 1967 3. Lig 2. grupta 21 puanla 6. sırada yer aldı. Temsilcimizin lider Karaman Futbol Kulübü ile olan puan farkı 9'da kaldı. Mor Beyazlılar 15. haftada 4 Aralık Pazar günü saat 14'te Gümüşhane Spor'u konuk edecek.
Fatsa Belediyespor 14. haftada konuk ettiği Bursa Yıldırım Spor'u 2-0 geriye düşmesine rağmen 3-2 mağlup etti.
Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. grubun 14. haftasında Bursa Yıldırım Spor'u konuk etti. Fatsa İlçe Stadyumunda oynanan mücadelede 2-0 geriye düşen Sarı Lacivertliler skoru kendi lehine çevirmesini bildi. Harun Atalay'ın 3 golüyle rakibini 3-2 mağlup eden Fatsa Belediyespor hanesine 3 puan yazdırdı.
Ligde zor günler geçiren Sarı Lacivertliler puanını 15'e çıkararak rahat bir nefes aldı. 13. sıraya yükselen Fatsa Belediyespor'un küme düşme hattıyla bir puanlık farkı bulunuyor. Sarı Lacivertliler önümüzdeki hafta Merkür Holding Erbaa Spor'a konuk olacak. Mücadele pazar günü saat 14'te oynanacak.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.